Ben bir öğretmenim. Karanlık bir gecede, kara toprağın karanlığında yol almayı öğreten billur bir taneye, bana da öğretti bulutların, ekmeğin ve zeytinin hakkını. Ben bir öğretmenim. Dünyanın bir ucunda ağlasa bir çocuk açlıktan, bir baba öldürülse, bir anne gözlerini yumsa, arkasında bir çocukla virane bir yer döşeğinde, bir serçenin kanadını kırsa serseri bir sapan taşı, bir damla kan düşse toprağa, bulut olur ağlarım. Mahkum ederim kendimi. Sayarım ki bütün suç bende. Taş atan ele, tetik çeken parmağa hiç mi aşkı veremedim? Vah bana, yazık bana. Ben bir öğretmenim, yüreği elinde bir adam. Yüküm inci ve mercan. Gözlerin elasında, karasında bulduğum bir ışık elmastan da ötedir. Umudumdur, aşkımdır. Işığı söndürmeden çıkarsam aydınlığa, ne mutlu bana. Ben bir öğretmenim. Geçmişten ve gelecekten sual edenim. Geçmişin hesabı bana sorulur. Geleceğin izleri bendedir. Bilirim, hesabım ağırdır. Sırtımdaki Kaf dağıdır. Allah'ın yarattığı bir dimağda ışık yakamazsam vebalim ağırdır. Ben bir öğretmenim, yüreği elinde bir adam. Güllerin defteri bendedir. Gülistan'ın anahtarı bende. Bendesiyim bu toprağın gecesinde, gündüzünde, yağmurunda, çamurunda, bozkırında, yamacında. Bu toprağın insanı gülerek uyanacaksa sabahlara, neşeyle bakacaksa deniz kokan ufuklara, feda olsun tatlı canım.
Yük ağır, menzil uzundur. Hayat sürprizlerle doludur. Yıllar sonra görsem ki güllerim boyatmış, sürgün vermiş. Kimi öğretmen, kimi hakim, kimi memurdur. Mesleğimin en güzel yanı budur.